And another one.
Bir vatandaş
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Wild Rift'çiniz iHan. Bugün destek Lulu'yu oynuyoruz.
Minyonlar harekete geçti.
Cüce Lulu'yu oynuyoruz bugün. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Bu arada kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone olursanız sevinirim.
Saldırı altında.
Güzel, güzel. Şöyle sakin sakin, tatlı tatlı oynuyoruz. Ne yapıyor bu? Bizimkisi nerede? Ne yapıyorsun sen şimdi Draven? Neyse. Neyse, bizimkisi uyuyor. İyi uykular. Gidiyoruz geri. Bizimkisi biraz uyuyor.
Rakip ikiledi.
Karşı takım da biraz atarlı.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Sıkıntılar. Sıkıntılar bizi bekliyor.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında. 2'de 2.
Güzel. İşte baba seni gene kurtardı seni gene.
Rakip katledildi.
Ben şimdi bu farmları hak ettim şimdi.
Alt kule saldırı altında.
Ah.
Hoşlarına gitmeyecek.
Neyse gidiyoruz. Yine her zamanki gibi AP çıkıyoruz tabii ki de.
Asla yan bakma.
Tabii ki de. Yani dereceli oyunlarda pek fazla risk yapmaya gerek yok ama
Onları toza bula bir.
şuna bir yardım edelim. Geldim oğlum, geldim.
Gözlerimi koparsam çok daha fazlasını görürsün.
Abo. Abo.
Saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Abo. Abo.
Bir rakibi katlettin.
Haydi. Haydi koçum. Hadi be.
Takımından biri katledildi.
Ulan bir veremedik arkadaş.
Saldırı altında. 2'de 2.
Bir veremedik arkadaş.
Bir rakibi katlettin.
Bir veremedik.
Bu şampiyona saldır.
Neyse gidiyoruz. Ha, yetişmedi.
Alt kule saldırı altında.
Kısa geldi.
Orta kule saldırı altında.
Şimdi
Evet, bunun tadı resmen mor.
Gidiyoruz. Şu Draven'ı kastırmam lazım da adam uyuyor her zaman.
Rakip aman vermiyor. Rakip katledildi.
Oo. Katarina da iyice uçtu.
Buraya kadar.
4'e 1 gidiyor adam. Abo bu ne?
Çiğ tanesi.
Bu ne? Bu ne? Abo. Lan niye takıldı bu?
Takımından biri katledildi.
Abo bu takıldı ya.
Takımından biri katledildi.
Abo nasıl takıldı?
Hadi bütün renkleri kullanalım. Ay, başım döndü.
Alt kule saldırı altında.
Hadi. Haydi.
Seriye bağladım.
Hadi koçum. Hadi koçum seni
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
de keser miyim? Yok. Fazla riske gerek yok.
Geliyorum, geliyorum.
Tutam yeter.
Gidiyorum. Aşağısı baya karışıyor ama şimdi ben oraya gidene kadar
Çiğ tanesi.
Takımından biri katledildi.
olacaklar olur.
Rakip katledildi.
Bize bir şey kalmaz. Şu ejderi alsak iyi olacak aslında ya. Ha?
Ejder'e saldır.
Hadi cigerim ejderi alalım gel.
Şen bir kahkaha hep etkili olur.
Ejder'e saldır.
Hadi cigerim.
Geliyorum.
Ay, başım döndü.
Dur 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 şuraya totem. Ulan atamadık da ya.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Haydi.
Kule saldırı altında. Ejderi katletti.
Haydi içeri girdi.
Rakip katledildi.
Gözlerimi kaparsam çok daha fazlasını görürsün.
İlk kule yerle bir oldu.
Abo, abo.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Abo, abo.
Takımından biri katledildi.
Hadi al onu. Bak bıraktım.
Rakip katledildi.
Güzel, güzel.
Üst kule saldırı altında.
Güzel. Aferin Osman.
Şen bir kahkaha hep etkili olur.
Güzel. Bu geliyor bak. Bak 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 geliyor. Baba geliyor.
Geliyorum, geliyorum.
Ne yapacaksın? Dur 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 dur. Bana gel, bana gel. Abo.
Onları toza bulatayım.
Takımından biri katledildi.
Tüh.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel.
Bir tutam yeter.
Bunlar bana saldıracak ha. Osman.
Hadi bütün renkleri kullanalım.
Şunları şöyle ittirmem lazım. İttirmem lazım bunları. Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Rakip katledildi.
Lalelere
Geldim.
Üst kule saldırı altında.
asla yan bakma.
2'de 2. Geliyorum. Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Abo.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Abo.
Sert bir kahkaha hep etkili olur.
2'de 2. Rakip katledildi.
Güzel. Şurayı iktirelim. Şurayı iktirelim hemen. Güzel. Temiz. Tertemiz. Geliyorum. Geliyorum. Anlaşıldı, 7-24 fight olacak. Fight Club olacak 7-24. Dur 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 dur.
Takımından biri katledildi. Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Toza bulatayım.
Rakip ikiledi.
Ah be. Ah, bu Katarina çok kasılmış ya.
Üst kule saldırı altında.
Adam 7'ye 3 oldu.
Buraya kadar.
Neyse.
Rakip üçledi.
Bayağı kasılmış.
Rakip seriye bağladı.
Ona birazcık daha dikkatli oynayacağız ama halledeceğiz.
Ay, başım döndü.
Oo, adamlar tehlikeli.
Lelere asla yan bak.
Kata gelecek şimdi. Kata gelecek. Kata gelecek. Dur şimdi.
Geliyorum, geliyorum. Katledildi.
Nereye gitti bu? Nereye gitti? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel koçum.
2'de 2.
Tamam.
Rakip katledildi.
Tamam.
Rızam yeter.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Şimdi dur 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 dur.
Onları toza bulatayım. Şu sincapı bir yerden gözüm ısırıyor.
Şimdi. Wow. Ya kaçamadım, sıçraya basamadım arkadaş ya. Sıçraya basamadık. Oldum böyle şimdi ya.
Meraklı çiğ tanesi.
Şimdi gerçek oyunumu oynayacağım arkadaşlar. İyi izleyin. İyi izleyin. Geliyor baba, geliyor. Geliyor baba.
Başla. Rakip katledildi. 2'de 2.
Dur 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 dur.
Rakip katledildi.
Sincapı bir yerden gözüm ısırıyor.
Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Gidiyoruz.
Takımından biri katledildi.
Ben ne dedim size?
2'de 2.
Ben ne dedim size?
Seriye bağladı.
Şu ejderi alalım ya.
Rakip katledildi. Başla.
Ay, başım döndü.
Ejder ejder.
Ejder'e saldır.
Ejder lan.
Onları toza bulatayım.
Tamam tamam, süper. Bu ejderi alırsak bayağı iyi olur. Bayağı iyi olur.
Takımın ejderi katletti.
Tamam. Bu kadar. Bu kadar. Dur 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 dur.
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Dur dur dur, gel bana.
Bir rakibi katlettin.
Tamam, güzel.
Vermiyor.
Vur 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 Joker vur.
Rakip katledildi.
<laughs> Dur bakayım.
Biri katledildi.
Ah aha, ucundan kurtardı.
Takımından biri katledildi.
Yok. Ben kaçıyorum moruk.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Ah ah ah. Çok zorladık ya.
Son nefesini verdi.
Aşırı zorladık. Geliyorum, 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 geliyorum.
Orta kule saldırı altında.
Geldim.
Üst kule saldırı altında. Katledildi.
Geldim.
Rakip katledildi.
Tamam, gel lan kata. Gel lan. Gel lan tırvırı.
Üst kule saldırı altında.
Ha? Ha işte böyle yaparlar adamı.
Katlettin.
Fişini çekerim senin. Dur bakayım. Dur dur. Ah. <laughs> Jax da takıldı duvara. <laughs> Ah, Jax da takıldı. Dur.
Bir rakibi katlettin.
Haydi koçum yallah tazik.
Koparsan çok daha fazlasını görürsün.
Atladı ama nereye? Nereye? Şu kuleyi alsak iyi olur. Abo ulan gitsene gitsene. Git oğlum.
Son nefesini verdin.
Ana ya neye bastıysam işlemedi ya. Neye bastıysam çalışmadı arkadaş.
Takımından biri katledildi. Çaldı.
İyi bari ejderi çaldık. Bayağı sinir yaptım ya. Sinir yaptım. Çok fena sinir yaptım. Argidiş. Dur bakayım şu katayı çok sinirlendim şu kataya.
Geri çekil. Geri çekil.
Lalelere asla yan bakma.
Geri çekil.
Ya ne geri çekileceğiz ya. Allah Allah.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Evet, bunun tadı resmen
Ya çekilmeyeceğim geri falan oğlum.
Barona saldır.
Çekilmeyeceğiz geri falan.
Barona saldır.
Bu hiç hoşlarına gitmeyecek.
Geri çekilmek falan yok.
Başla. Rakip katledildi.
Yerro ya merro. Geri falan çekilmek yok.
Geri çekil.
Jax ne yapıyor?
Sincap'ı bir yerden gözüm ısırıyor.
Jax farm yapıyor. Ne yapacak başka? <laughs> Biz de burada oyunu bitirmeye çalışalım.
Onları toza bulatayım.
Haydi koçum.
Üst kule saldırı altında.
Gözlerini daha fazlasını görürsün.
Adamı yemledim.
Barona saldır.
Yemledim adamı.
Yıkıldı. Barona saldır.
Dur dur.
Geliyorum. Geliyorum.
Vur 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 vur.
Kulesi yerle bir oldu.
Bak bu sefer beni öldürdü diyecektim. Öldürdü.
Lalelere asla yan bak.
Barona saldır.
Yani böyle korkak oynaya oynaya bak yani oyunu kaybedeceğiz yani.
Barona saldır. Barona saldır.
Biri farm yapar. Abi korkmayın, dalacaksın çatır çatır. Yani onları kesebilecek gücümüz var şu an.
Barona saldır. Barona saldır.
Yani
Geliyorum.
Onları toza bula pek.
orada bir kata var. Başka da bir şey yok yani.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Al işte. Al işte.
Tehlike, tehlike, tehlike.
Evet, bunun tadı resmen mor. Kocaman. Hadi bütün
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Bu kadar. Master full canla kaçıyor ya. Master full canla kaçıyor yani. Ay ay ay.
Kadim ejderha ortaya çıktı. Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında.
Ah, ne kadar da komik bir takım. Ne kadar da komik bir takım.
Kule yıkıldı.
Yumuşacık.
İnhibitör kulesi saldırı altında. Kule yıkıldı.
Devleştir.
Yok ya. Çok patates ya takım. Çok patates arkadaş.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Allah'ım yarabbim.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Jax yani. Jax oyunu farm yaparak bitirdi yani neredeyse. Ulan adam azıcık savaşlara gelir be.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Çiğ tanesi.
Bak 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 nerede nerede? Hadi koçum.
Bu hiç hoşlarına gitmeyecek.
Aman vermiyor.
Tamam. Bu kadar.
Kadim ejderhaya saldır.
Alabilir miyiz acaba?
Geri çekil.
İki kişi <laughs> nasıl alacağız acaba? Dur bakayım. Adam kafaya koymuş, alacak.
Hadi bütün renkleri kullanalım.
Kafaya koymuş, iyi bari. Galio da geldi. Katarina nerede?
Şu sincapı bir eğlenceli.
Geri çekil. Rakip katledildi. Baron Nashor ortaya çıktı.
Tamam.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Tamam. Tamam.
2'de 2. Takımından biri katledildi.
Dur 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 dur. Güzel.
Rakip katledildi.
Ah be. Tüh.
İkiledi. Rakip katledildi. Kuleye saldır. Merkeze saldır.
Kazandık ya. Nereden çevirdik yani?
Zafer.
Nereden çevirdik arkadaş? Yani zor bir oyun oldu. Biraz sinir yaptım ama sonradan yani yapacağımızı yaptık yine. 24 asist. Güzel. Güzel bir oyun oldu. Herkese teşekkür ediyorum izlediği için. Görüşmek üzere.